Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar ışığın yansımasında yansıma kurallarından bahsedeceğiz. Şimdi yansıma dediğimiz olay nedir? Saydam bir ortamda ilerleyen ışığın bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönme olayına ne diyoruz? Yansıma diyoruz. Burada gelen ışığımız ve yansıyan ışığımız aynı ortamda olduğu için, yani ortam değiştirmediği için ne yapmıyor? Işığın hiçbir özelliği değişmiyor. Sadece doğrultusunu, ilerleme doğrultusunu değiştirmiş oluyoruz. Burada arkadaşlar yansıma kuralı şudur. Her yüzeyin bir normali vardır. Normal dediğimiz özellik nedir? Normal dediğimiz arkadaşlar her zaman yüzeye ne olmak zorundadır? Dik olmak zorundadır. Yani biz normal olarak tanıttığımız şey yüzeyin normali dediğimiz olay her zaman yüzey doğrultusuna ne olacaktır? Dik olacaktır. Gelen ışıkla normal arasındaki şu açıya biz gelme açısı deriz. Bu alfa dediğimiz açı bizim için nedir? Gelme açısıdır. Gelme açısı. Yansıyan ışıkla normal arasındaki açıya da ne deriz? Yansıma açısı deriz. Şu bizim yansıyan ışığımız. Yansıyan ışık. Bu da bizim gelen ışığımız. Yansıyan ışıkla normal arasındaki açı yansıma açısıdır. Gelen ışıkla normal arasındaki açı da gelme açısıdır. Ve yansıma kuralı şudur. Gelme açısı yansıma açısına ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Bu bir. İkinci yansıma kuralımız da şudur. Gelen ışık, yansıyan ışık ve normal aynı düzlemde olmak zorunda. Yani bunu üç boyutlu olarak düşünürseniz gelen ışık, yansıyan ışık ve normali çizdiğimiz zaman bir kağıt üzerinde, yani aynı düzlem üzerinde olması gerekiyor. İki tane yansıma kuralımız vardır. Birincisi gelen ışık, yansıyan ışık ve normal aynı düzlemdedir. İkincisi gelme açısı yansıma açısına ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Yansıma kurallarımız kısaca bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi iki çeşit yansımamız var. Düzgün ve dağınık yansıma dediğimiz. Düzgün yansıma düz bir yüzeye gelen paralel ışıkları ne yapıyor? Yüzeyin normalini çizdiğimiz zaman sonuçta buradaki paralel geldikleri için yüzeyimiz de düz olduğu için normaller de zaten birbirine nedir? Paraleldir. Yani buradaki normalimiz bu normal ve bu normal birbirine paraleldir. Gelen ışıklar da birbirine paralel olduğu için şu açıların hepsi nedir? Birbirine eşittir. Gelme açıları aynı olduğu için yansıma kuralı zaten gelme açısı ile yansıma açısı eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla yansıma açıları da eşit olacağı için yansıyan ışıklar da birbirine ne olur? Paralel olarak gider. Dağınık yansıma dediğimiz yansıma ise arkadaşlar geldiği yüzey düz bir yüzey değildir. Dolayısıyla yüzeyin normalini çizeriz ama yüzeyin normalleri aslında birbirine bu şekilde değil, yani birbirine paralel değildir. Yani şöyle bir yüzey verdiğimiz zaman ve buraya paralel gelen ışıklar olsun. Yani bu ışığımız, hatta şöyle çizeyim, şu ışığımız ve şu ışığımız birbirine ne? Paralel. Yalnız yüzeyin normali çizeceğimiz zaman normal yüzeye dik olacağı için mesela bu yüzeyin normali şu doğrultudayken şu yüzeyin normali bu doğrultudadır. Bu yüzeyin normali işte şöyle bir doğrultudadır. Yani yüzey o noktadaki yüzeye dik olacak şekilde. Dolayısıyla her birinin gelme açısı birbirinden nedir? Farklıdır. Gelme açıları farklı olduğu için yansıma açıları da ne olacak? Gelme açısına eşit olacağı için, yani yansıma kuralı zaten gelme açısı neyse yansıma açısı da ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Aynı açıyla geri yansıyacağı için bu yansıyan Açıları aynı olacaktır. Ancak işte birbirine paralel gelen ışıklar yansıma sonucunda yine birbirine paralel ne yapmayacak? Olmayacaktır. İşte buna da ne diyoruz? Dağınık yansıma diyoruz. Ama dağınık yansıma da olsa, düzgün yansıma da olsa arkadaşlar ne olacaktır? Gelen ışık ve yansıyan ışığın normalle yaptığı açı, yani gelme açısı ve yansıma açımız birbirine ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Yansıma kuralı dediğimiz işte olay ne? Gelen ışıkla normal arasındaki açıya şu i dediğimiz açıya gelme açısı, yansıyan ışıkla normal arasındaki bu açıya yansıma açısı diyoruz. Ve gelme açısı yansıma açısına ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. İkinci yansıma kuralımız gelen ışık, yansıyan ışık ve normal aynı düzlem üzerinde olmak zorundadır. Mesela yüzeye dik geliyorsa ışık, mesela burada gelme açısı kaç derecedir? Gelme açısı burada 0 derecedir. Niye? Çünkü gelme açısı dediğimiz şey gelen ışıkla normal arasındaki açı. Normalde zaten yüzeye dik. Gelen ışık da yüzeye dik olduğu için aralarında bir açı yok. Yani 0 derecedir. Dolayısıyla yansıma açısı da ne olacaktır? Yansıma açısı da 0 derece olacaktır. Yani yüzeye dik gelen ışık ne yapacaktır? Kendi üzerinden geri dönecektir. Gelme açılarını bularak aynalardan yansımalarını çiziniz demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz olay şu. Gelme açısı dediğimiz açı her zaman normalle gelen ışık arasındaki açıdır. Önce yüzeyi ne yapacaksın? Normalini çizeceksin. Normalin özelliği nedir? Yüzeye ne olması gerekiyor her zaman? Dik olması gerekiyor. Normal yüzeye dik olacağı için burası 90 derece olması için gelen ışıkla normal arasındaki bu açı kaç derecedir? 30. Yani gelme açımız kaç derecedir burada? 30 derecedir. 30 dereceyle gelen ışık ne yapacaktır burada? Aynı açıyla, yani 30 dereceyle bu yüzeyi terk edecektir. Dolayısıyla şu yansıma açısı da 30 derece olacak şekilde ışığımız bu şekilde ne yapacak? Yansıyacak. Yine burada yüzeyin normalini çizeceğiz. Normalin özelliği her zaman ne olmak zorundaydı? Yüzeye dik olması gerekiyordu. Yani 90 derece yapması gerekiyor. Bu açımız 40 derece olduğu için şuradaki açımız kaçtır? 50'dir. Yani bizim gelme açımız kaç derece? 50. Dolayısıyla yansıma açımız da ne olacak? 50 derece olacak. 50 dereceyle gelen buradan yine 50 dereceyle ne yapacak? Yansıyacak. Yani yansıyan ışık şu doğrultuda gidecektir. Şimdi mesela yüzeye gelmiş ama bizim yüzeyin normali nedir arkadaşlar? Yüzeyin normali her zaman bu yüzeye dik olması gerekiyor. Yani normal olarak çizdiğimiz bu doğrultu şu yüzeye, yansıma yüzeyine dik gelecek. Peki gelme açısını hesaplayalım. Burası 90 derece. Burasını 20 derece verdiği için üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olacağından dolayı burası kaç derecedir? 70'tir. Şu iç ters kuralından Z'den dolayı yani şurası da 70 derece olacaktır. Ancak bize gelme açısı neydi arkadaşlar? Gelme açısı gelen ışıkla normal arasındaki şu açıydı. Yani kaç derecedir burada gelme açımız? 20 derecedir. 20 dereceyle gelen ışık ne yapacaktır? Aynı açıyla yani 20 dereceyle buradan yansıyacaktır. Dolayısıyla şu yansıma açımızda ne olacak? Yine 20 derece olacaktır. Geldik buraya. Şimdi yüzeyin dikkat ederseniz burası 50, burası 50, 100. Geriye ne kaldı 180 derece olması için? 80 derece. Burası 80 derece ise burası da ne olacaktır? İç tersten 80. Sonuçta yüzeyin normalini çizeceğimiz zaman yüzeyin normalin özelliği ne olmasıdır? Yüzeye dik olmasıdır. Şöyle bir doğru normal çizersek tam şuradan.
Normalimiz yüzeye dik olacak. Yani ne yapacak? 90 derece yapması gerekiyor. Burası 80 olduğu için şu açı kaç derecedir? Şu açı 10 derecedir. 10 dereceyle gelen ışık ne yapacaktır buradan? Yine aynı açı 10 dereceyle buradan geri yansıyacaktır. Yani şurada yansıma açısı da yine ne olacaktır? 10 derece olacaktır. Bu şekilde yansıyacak ve gelme açısı kaç? 10 derece. Yansıma açısı da yine 10 derecedir. Şimdi düzlem ayna arkadaşlar düz bir kaynaktan, yani düz bir yüzeye gelen ve o geldiği yüzey yansıtıcı yüzey olan bir aynaya düzlem ayna şeklinde diyoruz. Buradan gelen ışık ne yapıyor? Bu yüzeye çarpıyor. Yani gel normali çiziyorsun. Normalin özelliği yüzeye ne olması gerekiyor? Dik olması gerekiyor. Gelen ışıkla normal arasındaki şu alfa açımız gelme açısıdır. Aynı açıyla gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde aynı açıyla bu ışık buradan ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Yani burası alfa ise bu açı da alfa olacaktır. Dolayısıyla şu mesafeyle arkadaşlar şuradan bir dikme çizersek bu mesafede ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorundadır. Yani ışık ne kadar uzaktan geliyorsa aynı uzaktan gelecek şekilde ne yapacak? Yansıyacaktır. Veya bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela şu bizim yansıtıcı yüzeyimiz olsun. Şurası da işte bir düzlemimiz olsun. Şurası bizim düzlem ayna dediğimiz yansıtıcı yüzeyimiz. Işığın bir tanesi geliyor bu yüzeye çarptı. Mesela normal çizdik ama orada açı değeri vermemiş. Açı değeri vermemişse şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu ışığı uzatırsınız. Mesela sonuçta aynı açıyla buradan ne yapacaktır? Kaç derecelik açıyla geliyorsa aynı açıyla geri yansıyacağı için. Şuradaki üçgenle şu üçgen ne olmak zorunda? Birbirine eşit. Yani bu yansıtıcı yüzeye ne kadar uzaktan geliyorsa aynı açıyla yansıdığı için o kadar uzaktan ne yapması lazım? Geçecek şekilde yansıması lazım. Yani şuradaki gelen ışık aynanın ne kadar arkasına doğru geliyorsa aynı açıyla gideceği için o kadar önünden ne yapacaktır? Geçecektir. Veya bunu tersten şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela bizim işte yansıtıcı yüzeyimiz aynamız şurası olsun. Işığımız buradan gelsin. Ne kadar uzaktan geldi bilmiyoruz. İşte atıyorum aynaya ne kadar uzaklıktan geldi? B kadar uzaktan geldi. Dolayısıyla ne yapacaktır? Aynı açıyla buradan geri yansıyacaktır. Aynı açıyla geri yansıması demek ne demektir? B kadar uzaktan gelen ışık aynı açıyla yansıdığı için yine B kadar uzaktan geliyormuş gibi ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Şimdi arkadaşlar örneklerimize bakacak olursak mesela demiş ki burada ışık işte yüzeyden geliyor. Nasıl bir yol izler? Şimdi buradan normal çizebilirsiniz ya da şöyle düşünün. Mesela bu yüzeye geldi. Nasıl geliyor? 2'ye 1 geliyor. Geldi yüzeyden şöyle normal çizdiniz. Normalde kaç derecelik açı yapıyorsa aynı açıyla ne yapacak? Yansıyacak. Aynı açıyla yansıması demek şu demektir. 2'ye 1 doğrultusuna gelen ışık yine buradan ne yapacaktır? 2'ye 1 yansıyacaktır. Peki buradan 2'ye 1 nasıl olacaktır? 2 yana 1 yukarı bu şekilde mi olacaktır? Yoksa 2 yukarı 1 yana bu şekilde mi olacaktır? Nasıl karar vereceksiniz? Sonuçta aynı açıyla gidecek. Yani şu şekilde yansıtırsanız şu açıyla şu açının eşit olma şansı nedir? Yoktur. Dolayısıyla aynı açıyla yansıyacak şekilde 2'ye 1 şu doğrultuya gelmesi gerekiyor ki aynı açıyla ne yapsın? Yansısın. Veya işte şuradan bir dik inersiniz normalinize. Şu üçgenin simetriğini bu tarafta oluşturacağınız için yine buradan gelecek şekilde 2'ye 1 eş üçgen oluşturacağız.
Şimdi bu yüzeyden 2'ye 1 gelen ışık 2'ye 1 yoluna devam etti. Ne yaptı? Bu yüzeye çarptı. Buraya çarpınca ne yapacak yine? Yine 2'ye 1 doğrusuna geldiği için yüzeyin ister normalini çizersiniz. Ya da hiç normal çizmenize gerek yok. Yine 2'ye 1 gelen buradan ne yapacaktır? Aynı açıyla 2'ye 1 yansıyacak. Yani şu noktaya gelecektir. Buradan da yine aynı şekilde 2'ye 1 yoluna ne yapacak? Devam edecek, gidecek ve bu ışık bu şekilde ne yapmış olacak? Yansımış olacak. B şıkkına geçecek olursak. Mesela buraya geldi. Nasıl geliyor? 2'ye 2 şeklinde geliyor. Yani şöyle düşünürseniz. Tam şu noktadan bakarsanız 2 aşağı doğru, 2 yana doğru veya nasıl diyebilirsiniz? Tam köşegen şeklinde geliyor. 45 dereceyle. Dolayısıyla sen buradan yüzeyin normalini çizersen normalle kaç derecelik açı yapmış oluyor? Tam şurası köşegen olduğu için 45 derece yapıyor. 45 dereceyle gelen ne yapacaktır? Yine 45 derecelik aynı açıyla, yani yine köşegen şeklinde gidecektir. Bu yüzeye geldi. Yine 45 dereceyle geldiği için buradan yine 45 dereceyle köşegen olarak buraya yansıyacaktır. Buradan 45 dereceyle gelen yine 45 dereceyle ne yapacaktır? Yansıyacaktır ve sistemi bu şekilde ne yapacaktır? Terk edecektir. Geldik bu ışığımıza. Işık nasıl geliyor dikkat ederseniz 2 aşağı 1 yana doğru, yani 2'ye 1 doğrusuna geliyor. Aynı şekilde devam edin. 2 aşağı 1 yana doğru şu doğrultuda ne yapacak? Gelecek. 2'ye 1, 2'ye 1 geldi. Buradan 2'ye 1 gelen ışığımız ne yapacak buradan? Yine aynı açıyla 2'ye 1 şeklinde ne yapacak? Yansıyacak. Nasıl? 2 yukarı 1 yana olacak şekilde simetrik bu şekilde geldi. Yani şuradan normal çizerseniz şu normalle ne yapması lazım? Eşit açı yapması lazım. Şu açıyla şu açımızın gelme açısıyla yansıma açısının eşit olması lazım. Veya şurada bir üçgen oluşturursanız bu üçgenin simetriğini oluşturmanız lazım yan tarafta. Şimdi geldi ışığımız buraya. Nasıl geldi? Yine 2'ye 1 geldi. Buradan yine 2'ye 1 yansıyacak ama buradan nasıl 2'ye 1 yansıyacak? Şu şekilde 2'ye 1 mi yansıyacak? Yoksa bu şekilde 2'ye 1 mi yansıyacak? Ne yapabilirsiniz? Göz var, nizam var deyip sonuçta gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıtabilirsiniz. Veya nasıl düşünebilirsiniz? Şöyle düşünebilirsiniz. Buradan normali çizdin. Normalin bu. Şu üçgenin simetriğini ne yapacaksın? Normalin diğer tarafına çizeceksin. Yani bu üçgenin simetriğini çizeceğin için ne olacaktır? İşte bir yukarı iki yana şeklinde çizemedik. Şöyle düşünürseniz bir yukarı iki yana şeklinde 2'ye 1 2'ye 1 ne yapacak? Bu şekilde gidecektir. Sonuçta şu üçgenin ne yapıyorsunuz? Simetriğini yan tarafta oluşturmuş oluyorsunuz. 2'ye 1 gelen ışık bu doğrultuda ne yapacaktır? Yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de bunlarla ilgili örneklerimizi çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.